Merhaba arkadaşım, nasılsın? Biraz daha sesli konuşur musun?
Merhaba.
Bisiklet sevdalısın anladığım kadarıyla.
Evet.
Adını soyadını öğrenebilir miyim?
Yunus Görücü.
Ney?
Yunus Görücü.
Yunus Görücü.
Evet.
Peki Yunus, kaç yaşındasın?
kırk bir yaşındayım.
kırk bir yaş maşallah. kırk bir kere maşallah. Peki nerede oturuyorsun Yunus?
Kavakpınar'da.
Pendik Kavakpınar'da oturuyorsun. Evli misin Yunus?
Bekarım.
Bekarsın. E bu Pendikli kızlara da duyurulur yani bekar olduğun bu arada. Çok da yakışıklısın maşallah. Peki nerelisin? Memleket neresi?
Trabzon.
Trabzonlusun. Ben de Trabzonluyum ha. Haberin olsun, hemşeriyiz. Peki başka ne iş yapıyorsun dostum?
Şey, normalde e, torna ustasıyım da bir fabrikada ustabaşı olarak çalışıyorum.
Torna ustasısın. Bir fabrikada ustabaşı olarak çalışıyorsun. E, isminizi bir daha söyler misiniz?
Yunus.
Yunus.
Evet.
Yunus, ben demin seni bisikletinle geri geri giderken gördüm. Pek gördüğümüz bir olay değil. Senden şimdi bisikletinle tekrar böyle bir yürüyüp sonra geri geri gitmeni, sonra da yapabiliyorsan bir iki figür daha bize göstermeni rica ediyorum. Ee, bütün Pendik senin bu yeteneğini şahit olsun, görsün, izlesin istiyorum. Buyur Yunus, sahne senin. Pendik meydandan yayın yapıyoruz. Yunus kardeşimiz genelde burada hep her akşam e, meydandaki sakinlerin e, şovuyla gözlerini, temaşa zevkini e, en üst düzeyde yaşatıyor. Çok ilginç figürleri var. Tabi arka arkaya giden bisikletçi çok az. Başka figürleri de var ama o kendisi artı arka arkaya da gidiyor. Evet. Yunus şovuna başladı, devam ediyor. Güzel şeyler yapıyor Yunus. Evet, tebrikler Yunus, iyi gidiyorsun, devam et. Süper. Teşekkürler Yunus.